Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sultan yavrularımız büyümeye başladı. Şunun %100 erkek olduğundan eminim. Bakın maşallah, gayet sağlıklı yavrularımız. Şöyle, bu da bir yavrumuz. Şu %100 erkek arkadaşlar. Yani gözlerinin yapısından falan anlayabiliyoruz. Gayet güzel büyüyorlar. Gayet sağlıklılar. Arkadaşlar, sultan yavrularına dediğim gibi bakımını iyi yaparsanız çok çabuk büyüyor. Yani siz şu an bu yavruları bir hafta sonra tanıyamazsınız. Gördüğünüz gibi 2 gündür falan video çekmiyorum. 2 gündür falan ne kadar değişim yaptığını görebilirsiniz. Anne <laughs> yavrularını tabii şey yapıyor, merak ediyor. Bakın gördüğünüz gibi. Baba da tünekte duruyor. Yani şu an anne yavrularını inanılmaz merak ediyor. Bakın şöyle yanına göstereyim. Bakın bakın hal ve hareketlerine. Yavrularına gitmek istiyor. <laughs> Yavrular da anneye bakıyor. Gördüğünüz gibi. Daha yeni temizledim. Kafes hemen batırmışlar. Kağıdı tekrar değiştirmem gerekecek. Çünkü ben hayvanların tüylerinin pis olmasını istemiyorum. Baksanıza hemen ayakları falan batmış. Sonra tüylerine falan bulaşınca hayvanlar kirli gözüküyor. Suyunu her zamanki gibi yine değiştirdim. Yani yavruların gidişatı böyle. Arkadaşlar şu tam parmağım hizasında olan erkek. Şu sol taraftaki de erkek gibi duruyor. <laughs> Ama şu üçüncüden %100 dişi olduğundan eminim. Anne baba gayet iyi bakıyorlar. Şöyle göstereyim onları da. Sağdaki baba bildiğiniz gibi, soldaki de dişimiz. Yine anneye benzemiyor. Babaya da benzerse şu parmağım hizasındaki benzeyecek ama şu kesinlikle benzemeyecek. Çilli olacak %100. Rengi iyice şekillenince göstereceğim size zaten. Bunları nasıl eğiteceğimi de göstereceğim. Yani bunlar şu an bana alıştıkları için kesinlikle ne ısırmayı bilecekler ne bir şey.
Sürekli severseniz yavruları bu tüylenmeye başladıktan sonra o açıkçası hayvanlar sizden korkmaz ve size sürekli alışır, tıslamazlar. Yani tıs diye ses çıkarıyorlar aynı. Acıkınca da çok bağırıyorlar. Sultan yavrularını büyütürken biraz kafanız şişebilir. Ama aç kalmazlarsa hiç sesleri yok. Ama aç kalırlarsa inanılmaz bağırıyorlar. Ben açıkçası bunları şimdi beslemeye ihtiyaç görmüyorum. Ama hazır mamayla biraz besleyeceğim. Sebebini söyleyeyim. İyice evcil olsunlar diye. Yani bana bağlı, beni annesi gibi görsünler diye açıkçası biraz arada tok olsalar da mama takviyesi yapacağım. Maksat bana alışmaları için. Sürekli beslemeyeceğim çünkü ben hayvanlara müdahale etmeyi sevmiyorum. O yüzden açıkçası hayvanlarımızın alışması için kesinlikle zaten şey yapacağım. Besleyeceğim. Kesinlikle yavrularını büyütürken sürekli severseniz, dokunursanız hayvanlar ne ısırmayı bilir ne de sizden korkarlar. Açıkçası bu şekilde büyütmeye devam edeceğiz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Muhabbetlerimiz de yavrulamaya başladı. Onların da videolarını çekeceğim. Gördüğünüz gibi sultan yavrularımız gün gün bu şekilde büyüyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nasıl videolar çekmek istediğimi bana yazabilirsiniz. Yani şu tarzda da video çekseniz falan olur diye. Bunların hastalıkları ile ilgili bilgi videoları da isterseniz arkadaşlar, sultanlar gerçekten çok nadir hastalanır. Yani sultan papağan hastalanıyorsa bu bilin ki sizin sorumluluğunuzdan dolayıdır. Hayvanlara iyi bakmıyorsunuzdur. Bakın bu hayvanlar birbirlerini çok seviyor. Hemen kafasını kaşımasını istiyor. Bak kafasını <laughs> yiyor. Gördünüz mü? <laughs> O da şimdi erkek de yavruları ben tutuyorum ya, dişiye kızıyor. Normalde kaşır. Ama dişimiz gördüğünüz gibi evcil. Şimdi yavrularımızı koyalım bakalım. Bakalım anne baba beslemeye girecek mi? Koyduk yavrularımızı. Gördüğünüz gibi acıktıkları belli. Sabahın körü olasıya.
Şimdi kapatalım. Anne baba bir girsin içeri. Hadi gidin oğlum, kızım. Hadi gidin. Gidin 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 içeri. Baba içeri gitti. Yani bunların <laughs> hastalanması tamamen çok zordur. Açıkçası sultan papağanların hastalanması zordur. Ama muhabbetler çabuk hastalanır. Sultan papağanların hastalanmaması için kafesini bir temiz tutacaksınız. İkincisi suyu. Ben her şeyden önemlisi arkadaşlar su. Günlük kesin değiştirin. Ya bitmiş bitmemiş hiç önemli değil. Suyunuzu değiştirdiğiniz sürece hiçbir sıkıntı yok. Ama suyunuzu değiştirmezseniz hayvanlar çabuk bakteri bulaşıyor. İnsanda da öyle değil mi? Sudan hemen bakteri geçebiliyor. O yüzden sularını temiz tutun. Kuluçka döneminde yemini eksik etmeyin. Yani bakın çekirdek kabı şöyle göstereyim. Yeni değiştirdim. Fakat ben değiştirmeden önce dolu gibi gözüküyordu. Neden? Bazen içine çitleyebiliyorlar. Yani bu tamamen kuşun karakteriyle alakalı. Benim kuşlarım genelde dışarı atıyor ama bazen çok da nadir olsa kabuğu içine bırakabiliyorlar. O yüzden mamasını kuluçka süresini eksik etmeyin. Bakın bugün sadece yumurta verdim. Normalde dün havuç ve yumurta vermiştim. Önüne yine muhabbet yemini eksik etmedim. Yani bu şekilde baktığınız sürece hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ve sultanlarınızdan verim alabilirsiniz. Dün beyaz albino sultan papağanlarım da çiftleştiğini gördüm. İnşallah yavru alırım. İlk kuluçkaları olacak. Onları özellikle çok merak ediyorum. Bakalım göreceğiz. Açıkçası ben bir takım daha sultan papağanı almayı düşünüyorum. Fakat şu korona nedeniyle açıkçası güvenilir bir yerden almak önemli. Sonuçta hayvandan geçmiyor ama sizin hayvanı almak için temas kurduğunuz insandan geçebilir. O yüzden ben alacağım bir takımda White Face alacağım. Yani dişisi beyaz, erkeği siyah olan beyaz yüzlü bir erkek alacağım. Yani çünkü o tarzda bir renkte açıkçası sultan papağanlarıma katmak istiyorum.
Ben üreyen kuşlardan değil de hiç ilk kuluçkası olan kuşlardan almayı tercih ediyorum. Siz de öyle yapın. Çünkü ilk yavruyu siz alırsanız hayvandan daha çok verim alırsınız. Çünkü adam bir kuluçka geçirdi diyor, 5 kuluçka geçirmiş oluyor. Eğer tecrübeli değilseniz zaten anlayamazsınız. Mesela bu kuşu bana birisi getirse ben bu kuşun kesinlikle daha önce birçok yavru alındığını bilirim. Neden? Artık kafa yapısından, tüy yapısından, yaşının olup olmadığını anlıyorsunuz arkadaşlar. Yani benim kuşlarım maşallah var. Ve bunları ömür boyu da satmayı düşünmüyorum. Yaşadıkları kadar. Elimden geldiğince de uzun yaşatmaya devam edeceğim. Şimdi mesela ben bu 3 yavruyu aldıktan sonra hayvanlarımı biraz dinlendireceğim. Siz de öyle yapın. Çünkü neden 3 yavrudan sonra dinlendireceğim? Arkadaşlar yaşı olduğu için dinlendireceğim. Normalde bu hayvan gençken ben ard arda 5 part yavru aldım ve her birinden de 5 yavru. Hatta birinde başka bir sultan takımım vardı. Onun yavrularına bakamadı. Bunun altına 4 tane de onun yavrusu attım. 9 yavru büyüttü. Yani büyütmez diye bir şey yok. Tamamen siz. Ha, o kuluçkadan sonra hayvan çok yoruldu. O yüzden dinlendirdim. 5 kuluçkada sonra dinlendi. Ama bu tamamen sizin hayvanı iyi tanımanızla alakalı. Yani bu üretim sürecinde sormak istediğin sorular varsa bana yorumların altına yazabilirsiniz. Ben onları okuyorum. Umarım videolarım faydalı oluyordur. Kalın sağlıcakla. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.